Selam millet, ben Kırmızı Ranger Baran. Bilmiyorum üzerimde tam olarak görüyor musunuz ama bunu daha önce görmüş olmanız gerekiyor. Dün basın gösterimine gittim Power Rangers'ın ve Türkiye'deki en büyük Power Rangers hayranı tartışmasız benimdir. Yani beni tanıyanlar bilir. Evimin her yanında Megazordlar, figürler, işte kıyafetler falan. Gerçekten çok büyük bir Power Rangers hayranıyım ve filme girerken aşırı heyecanlıydım. Ulan sonunda Power Rangers izleyeceğiz diye. Şöyle söyleyeyim, incelemenin detayına girmeden. Power Rangers hayranıysanız film sizin için 8-10 üzerinden hani 7.5-8'dir. 8'dir hatta, yani 8.5 zorlar. Ama normal bir sinema takipçisiyseniz, normalde film izlemeyi seven biriyseniz de 7.5 civarıdır. Çünkü bu film bildiğimiz, alıştığımız Power Rangers'tan çok öteye götürmüş. Bambaşka bir şekilde yaklaşmış ve bence başarılı olmuş. Hani Power Rangers filmine beklentiyle gitmek nedir ne değildir, hani bu siz daha iyi bilirsiniz. Power Rangers filminde ne beklentisi olabilir ki bir insanın, değil mi? Hani böyle ağzına ağzına vursun dersiniz ama bambaşka bir şey gördük. Bambaşka bir şey oldu filmde. Filmin büyük bir bölümünü karakterleri tanıtmakla geçirdiler ve bunu harika yaptılar. Gerçekten çok iyi yaptılar. Zaten hani Jason, Zack falan hepsini biliyoruz dizilerden ama filmde bambaşka karakterler. Özellikle Billy'yi oynayan elemana RJ bilmem ne hasta oğlum mükemmel oynamış. Billy olabilecek en iyi şekilde yansıtılmış. İlk başta birazcık hani sıkar zorlar diye düşünüyordum karakterini gördükten sonra ama hiç sıkmadı. Çok güzel vermişler. Şöyle anlatayım. Çok fazla spoiler vermeden bahsedeceğim. Daha sonra spoiler'a geçerim de. 5 karakter var değil mi elimizde? Hani işte nedir bunlar? Ranger'lar. Zordon'la Rita da var. Etti 7. Film bize bu 7 karakteri o kadar güzel veriyor ki hepsine böyle bir an vererek, böyle kendilerini, oyunculuklarını, hikayelerini ortaya koyacak bir an vererek bizlere sunuyor. Ve aslında Suicide Squad'ın yapamadığını, Avengers'ın bir sürü filmde yaptığı şeyi yani bizlere 80 dakika kaç dakika bilmiyorum da işte yani filmin yarısını bize bunu veriyor. Ve filmden çıktığınızda her karakterin hikayesini, neden öyle olduklarını falan çok net anlıyorsunuz. Bu büyük bir başarı ve bunu bize sıkmadan yeri geldiğinde esprilerle, yeri geldiğinde dram ile vermeyi başarıyor. Ben açıkçası şey kısımlarında, hani Power Rangers'ın zortsuz, kostümsüz kısımlarında sıkılacağımı düşünüyordum. Sıkılmadım. Tam tersi güzel bir drama izledik. Karakterleri çok iyi tanıttık. Her karakterin nedir sebebi, neden yaptılar, neden böyleler, neden şöyleler çok iyi öğrendik. Yani filmin en tehlikeli kısmı aslında orası, çünkü 5 tane, hatta demin dediğim gibi 7 tane nispeten bilinmeyen, çünkü reboot olduğu için her şey baştan yazılıyor, bilinmeyen karakteri bize sunacaklar. Tek bir filmde sunacaklar. Tek bir filmde o karakterleri bize tanıtacaklar, sevdirecekler, beğendirecekler ve devam edecekler.
Ve franchise kuruyorlar değil mi? Hani bir film yapılıyor, filmin üstünden devamları gelecek. Yeni bir dünya yaratıyorlar. Bunu tek filmde başarmak çok zor. Hani dediğim gibi Suicide Squad beceremedi. Justice League ne kadar becerecek bilmiyoruz ki oradaki karakterlerin çoğunu bildiğimiz halde, izlediğimiz halde. Justice League'in yapıp yapamayacağı muamma. Avengers o evreni 30 tane filmle yarattı, bizlere verdi ki hala Falcon falan azdır. Hani şey olarak azdır. Hakkında çok fazla şey bilmiyoruz. Çok fazla verilmedi bize. Ama Power Rangers bunu başardı. Çok güzeldi. Oralar çok hoşuma gitti ve asıl hoşuma giden kısmından bahsedeceğim sizlere şimdi. Şimdi Alpha biliyorsunuz çok eleştirdim. Goldar çok eleştirdim. Kostümler eleştirdim. Fakat filmde hepsi iyiydi. Yani nasıl oluyor bilmiyorum ama hep diyordum ya filmde yeriz abi bunları büyük bir ihtimalle diye. Ve yedik abi filmde. Alpha çok iyiydi. Blade çok iyi seslendirmiş. Diyalogları, esprileri çok yerindeydi. Kostümler sırıtmadı aksiyon halindeyken hele. Beğendim. Zordlara laf ediyordum. Zordlar da iyiydi. Bir tek Mastodon, Zack'in kullandığı, Siyah Ranger'ın kullandığı Mastodon'da bir sıkıntı vardı. Hatta Oyun Gezer incelemesini koydu mu bilmiyorum. Bu sabah çektik. <laughs> Orada da Emre sürekli şey dedi. Abi o Mastodon değil, o mamut değil, o kesin böyle bok böceği gibi bir şey dedi. Harbiden çok benziyordu bok böceğine. Hatta Pokemon'daki Heracross'a benziyordu. Ama yapacak bir şey yok. Mastodon diyorlarsa Mastodon'dur. Her ne kadar konsept hoşuma gitmese de Zordları çok güzel kullanmışlar. Yani uzun süredir derken Power Rangers 25 senedir var. 25 senedir ayrı ayrı Zordların 5 Zord'un tek başına bu kadar iş yaptığını görmedik. Dizini hatırlıyorsunuz. Direkt Megazord'a geçerlerdi. Kılıcı çağırıp keserlerdi. Bunda 5 Zord ayrı ayrı mücadele verdi. Hepsinin mücadelesini gördük. Ve Megazord'un ortaya çıkışı filmde tek eleştireceğim iki nokta var. Biri Megazord'un ortaya çıkışı. Daha iyi yapılabilirdi. Daha iyi nasıl yapılabilirdi? Daha dramatik yapılabilirdi. Bunu gene dedim şimdi bak kafam karışıyor. Yaklaşık 2 saat önce falan Oyun Gezer incelemesini videosunu çektik. Orada söyledim mi? Burada mı söyledim? Nedir hatırlamıyorum pek de. Böyle Megazord'un birleşip, Zordların birleşip o çukurdan çıktığı sahneyi daha iyi yapabilirlerdi. Daha etkileyici yapabilirdi ama Megazord'u ben çok beğendim. Sadece hangi parça nereye ait onu pek anlamadım. Oha dışarıdan da yani traktör ne lan bu? Uçak gemisi geçti apartmanın dışından. Neyse kusura bakmayın gürültü için. Ne diyordum lan? Ha, Megazord'u daha iyi dramatik çıkış yapabilirlerdi ama Megazord'un dövüş sahneleri çok güzeldi. Kılıç olarak hatırlıyorsunuz dizide gökyüzünden Power Sword summonluyorlardı. Gökten kılıç geliyordu, yıldırımlı kesiyorlardı. Şimdi Pterodactyl'ın, Pembe Ranger'ın Kimberly'nin kanatlarını böyle fışt diye çekiyor. İki tane kılıç olarak kullanıyor. Çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi o sahne. Ve benim en çok hoşuma giden Daha iyi yapılabilecek olan ama ağzımıza ve tat bırakıp kaçan bir sahne. Dizide hatırlıyorsunuzdur. Megazordlar çağrıldığında hepsi aynı anda böyle yandan çekim, hepsinin böyle gittiği bir sahne vardı. Hatırladınız mı? Abi onun aynısını yapmışlar, filme koymuşlar ve klasik Go Go Power Rangers şarkısı. Alpha şey dedi, şimdi bu spoiler, içinize sıçıyorum bu zevkin ama Alpha şey diyor. Go Go Power Rangers dedi Alpha. Şarkı bir girdi orada. Aynı sahne böyle birebir görüyorsun. Ben sağımda Yasin, solumda Emre oturuyordu. Lan diye böyle ikisine tam vuracaktım, şarkı bitti. Yani tam gaza geldik sinema salonu olarak, orada şarkıyı kestiler. Başka bir şeye geçtiler. Yani onu yapıyorsan biraz daha uzun yap, değil mi? Zaten gazı almışım ben, orada uçacaktım neredeyse heyecandan. Öyle kaldı. O kısım hoşuma gitmedi pek. Yani Megazord'un ortaya çıkışı daha iyi yapılabilirdi. Evet. O Go Go Power Rangers daha güzel verilebilirdi. Bir de Jason'la babasının bir sahnesi var. Spoiler vermeyeyim. O kısım biraz moralimi bozdu. Onun haricinde dediğim gibi çok eğlendim ben filmi izlerken. Şimdi ise genel olarak anlattım filmi. Birazcık spoiler vererek geri kalanlardan bahsetmek istiyorum. Önce 5 Ranger'ımızdan bahsedeyim. Jason lider, biliyorsunuz Kırmızı Ranger. Güzel bir casting yapmışlar. Tam böyle okulun, hatta o kasabanın en popüler çocuğu. Futbol yıldızı falan. Amerikan futbolu yıldızı. Ama içinde bir piçlik var, <laughs> tamam mı? Hani gidip karşı takım maskotunu mu ne çaldı, bir şey yaptı böyle. İyi bir çocuk. Tam popüler böyle, bilirsiniz Amerikan şeylerindeki popüler çocukları. Birazcık piçtirler ama Jason öyle değil. Mesela Billy'ye gidip yardım ediyor falan, düzgün bir insan. Güzel bir casting olmuş. İyi bir oyuncu seçmişler. Hiç tanınmayan bir çocuk. Jason olması gerektiği gibi olmuş. Bundan sonra Billy'den bahsedeceğim. Çünkü ikisi hikayeleri bağlantılı. Billy biliyorsunuz dizide çok zekiydi böyle ama hani çok saçma bir zekası vardı. Diziye formatı uymayan bir zekası vardı. Bu zekasını filmde güzel kullanmışlar. Billy'de bir otizmin farklı bir versiyonu var. Tam bilimsel adını bilmiyorum, özür dilerim. Zekasını ona bağlamışlar. Hatta okuldaki o salak kabadayı balina lan buliler oluyor ya, geliyor. Ne yapıyorsun lan sen falan. Böyle trekler. Onlara karşı Jason Billy'yi savunuyor. Billy'ye yardım ediyor. İyi bir aralarında bağ kurmuşlar. Billy mükemmel bir karakter olmuş. Yani filmin yıldızı Billy zaten. Yani ne Jason ne Kimberly. Billy inanılmaz iyi olmuş. Bunu da Jason'la olan bağlarında gördük zaten. Muhabbetlerinde gördük. <clears throat> Tek korkum şeydi. Billy'nin babası muhabbetini uzatacaklardı. Fakat uzamadı. Güzel yapmışlar. Zack, Siyahi Ranger çok fazla bir parlama şansı olmadı ama ateş başındaki, zaten herkes ateş başı sahnesini konuşuyor. 5 Ranger'ın bir araya gelip içlerini döktü. Oradaki oyunculuğu, oradaki kendisini yansıtması falan inanılmaz iyiydi. Zack çok az ön plana çıktı ama tam zamanında, tam yerinde çıktı. Hakkında hiçbir soru işareti bırakmadı. Müthiş bir karakter olmuş o da. Trini, bildiğiniz gibi Sarı Ranger hep filmden önce haberler çıktı ya, ilk lezbiyen olduğunu gerçekten böyle çatır çatır söyleyen süper kahraman diye.
Görmedik o sahneyi. Yani lezbiyen olduğunu üstü kapalı şekilde söyledi ama openly diyordu yani açıkça ben lezbiyenim dediğini zannediyorduk. Değilmiş. Güzel yapmışlar karakterini. Lezbiyen olduğu için gene bir şey geçiyor dışarıda. Öh be! Neyse, lezbiyen olduğu için ailesi tarafından biraz hani farklı davranılan, sürekli okul değiştiren bir karakter haline getirmişler. Bir meditasyon sahnesi vardı. Black metal dinleyerek meditasyon yapıyordu falan. Trini çok güzel karakter olmuş. Kimberly biliyorsunuz 90'larda hepimizin çocukluk aşkıydı. Şöyle söyleyeyim, şu anki çocuklar Kimberly'ye aşık olur mu bilmiyorum. Kendisi pek yani iyi bir hatun da çok öyle aman aman bir güzelliği, bir çekiciliği yok. Kimberly'yi de güzel yapmışlar. Kimberly'nin aslında şöyle yapabilirlerdi. Kimberly'nin ailesine birebir aynı yapmışlar dizideki gibi. Hani aşırı zengin, elit ama bu kasabada kalmak işlerinden dolayı kasabada kalmak zorunda kalan bir aile yapmışlar. Kimberly o elitliğin altında farklı bir kişi, farklı bir şey var. Olmak istediği kişi aslında olduğu kişi değil. Onu güzel yansıtmışlar mı emin değilim. Yani Kimberly'nin hikayesini birebir aynı yapmışlar dizideki gibi ama bilmiyorum iyi verdi mi vermediler mi ama gene bir soru işareti kalmadı aklımda benim izledikten sonra. Lan Kimberly niye böyleydi falan. Jason'da Kimberly'nin öpüştüğü sahneye çıkarmışlar. Çok tepki aldığı için muhtemelen. Biliyorsunuz Kimberly deyince Tommy. Tommy spoilerını da vereyim. After Credits kısmında Detention'da Tommy Oliver burada mı diyor öğretmen 3-4 kere. Tommy'nin masasını görüyoruz. Yeşil bir ceket var. Üstünde böyle ejderha motifli ceket değil de eşofman üstü var. Yeşil. Böyle yemyeşil ama ejderha motifli. Yani Dragonzord Tommy ikinci filmde olacak. Ve Rita ve Zordon'dan bahsedelim biraz. İlk videomda, ilk Power Rangers fragman videosunda ben size demiştim ki <clears throat> pardon, Rita Yeşil Ranger olacak, Zordon Beyaz Ranger olacak. İkisinin dövüşüyle açılacak film. Zordon ölecek, Rita bir şekilde bir yere hapsolacak demiştim. %90 tutturdum. Zordon Kırmızı Ranger çıktı ki bence çok saçmaydı. Zordon'un Beyaz Ranger olması gerekirdi. Çünkü yani dizide öyle bir şey yoktu da biz her zaman hani Beyaz Ranger'ı Zordon yarattığına göre kendi canından vererek yaratıyor diye düşünüyorduk. Öyle yapmamışlar. Keşke öyle yapsalarmış. Hani 3. filminde konusu ortaya çıkmış olurdu. Beyaz Ranger muhabbeti. Zordon'u ben çok sevdim. Bryan Cranston güzel seslendirmiş. Uzaylı hali makyajı falan çok güzeldi. Rita çok güzel olmuş. Şey yani oynayan hatun adını unuttum ya. Neyse. İyi şey yapmış. İyi canlandırmış Rita'yı. Yani dizideki gibi olmadığı için çok memnunum. Goldar oyuncağı fotoğrafı çıktığında fragmanda gördüğümde sinir olmuştum. Yani erimiş peynir gibiydi. Kaşar peynir gibiydi. Fakat değinmiş. Aslında erimiş bir altın sürekli yani eriyik halde olduğu için sürekli böyle şey oluyor. Şekil değiştiriyor. Mesela yaralanıyor. Orası kaplanıyor. Rita zarar gördüğünde onu alıyor içine falan. Güzel yapmışlar. Goldar'ı yedim. Keşke Goldar şey olsaydı diyor muyum? Dizideki gibi olsun demiyorum. Goldar'ı güzel yapmışlar. Bitirmişler. Zaten bundan sonra ikinci filmde Lord Zedd'e bağlanacak büyük bir ihtimalle olay. O teoriden de bahsedeyim sizlere hemen. Şimdi Rita en son uzaya tokatlandı. Megazord resmen bildiğin sinek gibi yapıştırdı onu uzaya. Rita neden ihanet etmişti?
Düşünün. İzlediyseniz tabii ki. Biri tarafından hani karanlık tarafa geçirildi değil mi? Dark Side'a geçti. Kim? Lord Zedd olmalı bu. Bence ikinci filmde Lord Zedd gelecek, diyecek ki Rita sen beceremedin ihaneti. Onun Yeşil Ranger'lığını aldı. Zaten coin'i, diski nerede aldı bilmiyorum. Yanında değildi muhtemelen. Onu alıp Tommy'ye verecek. Tommy'den yeni bir Yeşil Ranger yaratacak Lord Zedd ve bizimkilerle dövüştürecek. Sonra Tommy bizimkilerin yanına katılacak. Güzel olmuş. Bir de ana hikayeyi güzel bağlamışlar Zeo kristalleri için. Savaş. Zeo kristalleri dizide çok büyük güç taşıyordu. Hatta Mighty Morphin bittikten sonra kostümleri değişmişti biliyorsunuz. Zeo olmuşlardı. Onlara gücünü veren şeydi Zeo kristali. Dizi evreninde de her yaşam olan gezegende Zeo kristalleri var ve gezegene onlar hayat veriyor. Zeo kristalini söktüğün zaman belki çok büyük güce ulaşıyorsun ama o gezegendeki hayatı öldürüyorsun. Bunu güzel bağlamışlar. Acaba diyorum 3. filmden sonra 4. film gibi Power Rangers Zeo olur mu? O kristalden yeni kostümler, yeni zordlar çıkar mı? Bunlar hep kafamda soru işaretleri. Çünkü ben bu franchise'ın gerçekten 30-40 filme kadar çıkabileceğini, yani sonsuza kadar gider diye düşünüyorum. Çünkü başarılı yapmışlar. Çok sağlam bir temel atmışlar. İkinci film bu filmden 30 kat daha güzel olacaktır. Bak adım gibi eminim buna. Çok net eminim. İkinci film bu filmin, ya bu filme diyorum yani 7.5, hayransanız 8.5 falan diye. O film herkes için 8-9 olma potansiyeline sahip. İnanılmaz. Çünkü eldeki şey, malzeme inanılmaz iyi. Karakterleri çok güzel tanıttılar. Geriye bir tek Tommy kaldı tanıtılacak. Lord Zedd geldiğinde Lord Zedd kaldı. Lord Zedd'den bahsedecekler. Lord Zedd nedir ne değildir diye. İki karakter var elimizde. Ayrıyetten bizimkilerin bugüne kadar neler yaptığını verecekler. Onu da bir 15-20 dakikada verirler zaten. Abi geri kalan şeyin üstüne Yeşil Renk Tommy ile Jason dövüşecek. Tommy bizimkilerin yanına gelecek. Lord Zedd'le dövüşecekler falan. Hani dizideki Green with Evil bölümü 3 bölümden oluşuyor. Açın izleyin zaten, YouTube'da falan her yerde var. Netflix'te var, YouTube'da var. Twitch maraton şeklinde gösteriyordu falan. Açın izleyin. Yani onlar bir kere zaten dizi olmasına rağmen müthişlerdi. Çocuk dizisi olmasına rağmen inanılmaz iyiydi, pardon. Ufak bir geğirik attım orada. Umarım sizlere gelmemiştir kokusu. Ona rağmen çok iyiydi. Bilmiyorum ya, bu dizinin dizi diyorum, filmin potansiyeli şu an koptu gidiyor ya. Hani çoğu insan bir beklentisiz, kötü olacağını düşünerek gitti. Sinemadan çıktığımda şey olduğunu düşünen var mıydı ya? Hani kötü diyen yoktu. Bir <laughs> Oyun Gezer'den Cengiz Han biliyorsunuz kendisi. Asker niye gelmedi ya diye bir itirazda bulundu. İlker'e soracağım. İlker çünkü şey diyordu filme girmeden önce. Power Rangers ne ya falan diyordu. İlker'e Facebook'tan mesaj atayım sorayım beğendi mi diye. Beğenmiş olabilir. Yani gerçekten beğenilmeyecek bir film değil bu ya. Yani bu filmi eleştirirseniz şöyle eleştirirsiniz. Hani abi ben aksiyon görmek istedim. Bam güm dövüşsünler istedim. Bize bir saat karakter tanıttılar. Hani belki senin beklentin o değildir. Sinematografik açıdan yapılan eleştiriler hariç ki çok harika çekim sahneleri vardı. Bir tek Megazord dövüşünde onu da Yasin söyledi. Ben farkında değilim. Birkaç devam hatası varmış. Ya onun haricinde sinema bakış açısıyla, sinematografiye karşılığında pek bir sıkıntısı yok. Senaryosu sağlam, karakter tanıtımları sağlam, dövüş sahneleri sağlam. Yani eleştirecek çok bir şey yok bence bu filmin.
Hadi gidin izleyin. Diyeceklerim bu kadar. Yani Türkiye'deki en büyük Power Rangers hayranı size diyor ki bu filmi sinemada izleyin. Diğer filmlere ben size hatırlıyorsanız incelemede hep dedim ki abi sinemaya gitmenize gerek yok. DVD'si çıktığında izlersiniz diyordum. Buna gidin, parası neyse verin. Ben bu filme daha gideceğim. 2 kere gideceğim. 3 kere gideceğim. Kız arkadaşımı alacağım gideceğim. Anneannemi <laughs> alacağım gideceğim. Herkesle gideceğim bu filme. Çok güzel film. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Go Go Power Rangers. Bye bye.
Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers!